Çok olmuştur.
Kumandan, bu Spiro hadisesi mi hala sizin canınızı sıkıyor?
Benim canımı sıkan çok hadise var Mr. Hamilton. Müsaadenizle.
Ankara bize haber vermeden ilave birlik mi yolladı?
Bunlar Türk askeri değil. Filipos gene yapmış yapacağını.
Dağıstanlı ona tuzak kurduğumuzu zannediyor. Allah İsmet Paşa'yı Dağıstanlı'nın gazabından korusun.
Ya bu İsmet Bey'i sofraya çağırmakla iyi mi ettik bilmiyorum ki.
Sen şimdi niye öyle dedin ki Sofu?
Ya niyesi var mı Mestan? Adamı alıkoyan çiftliğin efeleriyiz. Daha ne olsun ki? Üstüne üstlük koskoca Erkan-ı Harbiye-i Umumiye vekilini ayağımıza çağırıyormuşuz.
Yahu ikramdır bu. Lokmamızı bölüşürüz. Bunda ne kötülük var ki?
Selamün aleyküm efeler.
Aleykümselam.
Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın.
Buyurun. Biz böyle yer sofrası kurdurduk ama masayla pek işimiz olmaz bizim.
Olsun. Böyle daha iyi.
Buyurun. Bana Demirci Efe derler. Bu kardeşimiz de...
Sofu. Babanın namını da bilirdim. İmamdı değil mi? Vatanperver olanlardan.
Elhamdülillah.
Mestan. Senden vergi alanın iki kere düşünmesi lazım. Tahsildarı vurup dağa çıkmıştın.
Demirciyi anlatmaya hacet yok. Kıdemi bizimkine denk sayılır.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hepinizi böyle tek tek bilmeme şaşırdınız. Aynı safta, aynı düşmana karşı savaşmıyor muyuz? Ben bu milletin meclisinin vekili değil miyim? Hepinizi bilirim. Hepiniz kardeşimsiniz.
Eksik olmayın.
Allah razı olsun.
Sağ ol bey.
Gelin Nizami orduya katılın, kardeşliğimiz pekişsin.
O kadar uzun boylu değil İsmet Bey.
Mustafa Kemal'in emrinde savaşmak istemez misiniz?
Yani paşaya karşı garezimiz yok. Lakin serde efelik vardır.
Bakın efeler, İstanbul hükümetinin Sevr'i imzalaması bu milletin maneviyatını tarumar etmişti. Lakin artık üstümüzdeki ölü toprağını attık. Gayrı bu savaşı kazanmanın bir şartı var. Anadolu'nun dört bir tarafında müstakil olarak çarpışan kuvvetlerin nizami bir ordu haline dönüşmesi. Bu nizami ordu kurulmadıkça savaş kazanılamaz, düşman defedilemez. Mustafa Kemal'in fikri bu. Ben de harfiyen katılıyorum. Bizim ne sizinle ne Dağıstanlı'yla bir meselemiz var. Sizin gibi bizim de meselemiz vatan.
Çok güzel. Çok güzel söylediniz İsmet Bey. Biz de size Efeliğin törelerinden bahsedelim bir vakit. Düzenli ordudan bir başkadır.
Allah sağlık versin. Dinlerim elbet.
Amin.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Abla hayırdır?
Baksana şuna.
Üniformamız.
Evet. Eski günlerdeki gibi üniformamız olacak. Annemiz gibi.
Biz de bu çocuklara annelik edeceğiz.
Evet. Giyelim mi?
Hadi.
Ne oldu Dağıstanlı?
Ankara pusu kurmuş. Üzerime ateş açtılar.
İsmet Bey'i almak için yapmayacakları yok demek ki.
Yapsınlar bakalım. Bedelini de ödeyecekler o vakit.
Abla çocukların yemek vakti geldi. Onları koyalım.
Tamam. Baba, hoş geldin.
Kızlar, üniformanız çok yakışmış, çok güzel olmuşsunuz.
Beğendin mi sahiden?
Beğendim. Ölçüleri doğru vermişim.
Sen mi yaptırdın bunları?
Evet kızım, ben yaptım.
Sen kimden aldın?
Ne bileyim, içeride öyle duruyordu. Ben hiç babamın işi olduğunu düşünmedim ama.
Kimin işi olduğunun ne önemi var kızım? Çok güzel olmuş işte, yakışmış üzerinize. Yıldız, sen bana bir su getirir misin kızım? Ben biraz susadım.
Babacığım.
Hilal, bana bak, Mehmet için canını tehlikeye atmaya kalkma. Sizi nezarette görüştürdüm. Artık mahkemenin kararını beklemekten başka çare yok kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.